Atacağım şuraya. Güzel bir video çekelim.
Ne vuruyorsun? Götüm ne vuruyor?
It is showtime.
Götüm ne vuruyor?
Bak işte bak bak bak. Oğlum sen içki mi içiyorsun lan yoksa?
He?
İçki mi içiyorsun yoksa sen?
Nereden bildin lan?
Ben... Bakın ablanız nasıl birinci oluyor bak.
Bana sarmasından belli değil mi? As Aslı bana sarmasından belli değil mi?
Sana ne saracağım? Lan sen sarmam da sarayım sana.
He.
Toprak sar. Tamam değil ya.
Düşman görüldü.
Bak gelene bak gelene, takıma bak takıma.
Tamam o iş bende. Tamam bırakın onları bana.
No.
Takım var takım.
Tamam lan.
Hemen ölürsek görürsünüz. <laughs> Mal gibi video çekersiniz ondan sonra. <laughs>
Alın o adamları mümkünse.
Sen ki. Dur sesi kapatıyorum. Ses kasacağım.
Ses kasacakmış. Ay. Ay.
Ben şöyle uzaklaşayım da ben siz ölürseniz ben kaldırırım sizi.
Ses kasacak. Kaldırma yok ki. Neyini kaldır?
Var ya kız akibette.
Yok yok.
Akibette kaldırma var.
Normal gerizekalı.
Erincil'de mı kaldırdılar?
Erincil'de kaldırdı.
Aslı saklanarak. Aa, adam var burada. Burada adam var. Burada adam var. Üstte geziyor.
Ablanız star bebeğim. Nasıl gebermiyor şerefsiz.
<laughs>
La M S'im niye yüksek benim ya? Oo.
Hemen nara toplamış bunlar ya.
Senin gibi internet, senin gibi internetim ben tamam ya.
Çekiyor musun video?
Okay.
Hayır diyor. Çekilmez mi lan bu video?
Okay.
Ne güzel öldürdük adamları.
Oradakilerin hepsini aldınız mı?
Evet. Saklan.
Aferin size kız.
Saklanmış oraya bot.
İyi aferin ya. İyi, iyi gelişme var sizde.
İş. Tabii oğlum, ne zannettin? Boşa mı V S atıyoruz akşama kadar? Arana yapıyoruz.
Çekiyormuş, çekiyormuş.
Dört parmak çalışıyorum diyorum ya sana, inanmıyor musun?
Tamam inandım.
Excellent work.
Ya sikeceğim böylesin içine ya.
Başlayacağım bu bu kalkana ya.
Ya nasıl bir internetim
Üf.
yok ama. Vallahi özür dilerim ama yani internet yani benim canım çok sıkıyor ya. Baksana üç yüzlerde beş yüzlerde geziyor. Tövbe estağfurullah ya. İnternet çekse ağzım çek.
Bak nereye gittiniz lan?
Let's go.
Lan beni niye bıraktınız lan? Alo.
Ama ne olacak ya?
Hey.
Bir şey olmaz, gel.
Gerizekalı sen ölürsün diye dedim. Yoksa yani benlik bir sıkıntı yok.
He he.
Ya M S'im çekmiyor. M S'im, M S'im.
Ah emesi memesi. Neredesin bebeğim?
Bende de elli altı gösteriyor.
Ne elli altı üç yüzlerde, üç yüzlerde, beş yüzlerde çıkıyor. Gerizekalı şu an üç yüz. Bugün internet böyle bir bir geçti.
Nerede bir oldum da senle bir olamadım. Power'ı niye basmadık lan?
Böyle burayı açmış bak.
Aslı gelsene.
Yalnız beni, beni alın zaten. Benim internet bitik şu an. İnternet çekmiyor. Lan dur.
Gelsene.
Nesli sürüyorsa bilmem ben o arabayı.
Gel la gel gel.
Ya gel ya. Geliyor musun?
Form up.
Yo.
Gel hadi. Gel hadi ya Neco.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Ellemeyin lan o botu.
Bot mu?
Allah aşkına ellemeyin dedim ya.
Adam bu.
Bot değil, gerçek adam dost. İyi değil. Öyle.
Ben gördüm onu, ben ben.
Ben iki arabaya binmedim, yoksa öldürecekti hepimizi.
Neco gel gel.
Sandığı açayım da geliyorum bebeğim.
Sen ne tür manyaksın?
Oho. Oho.
Ne buldun?
Arabayı kim sürüyor? Allah sürüyorsa.
E ben. E ben sürüyor e ben.
Öldü. İstedikli.
Sensin o.
Bak Mehdi gibi var yani. Sporcu adamı kullan. Oyun oynayamaz bak daha. Bundan sonra kornaya falan basarken Mehdi'ye sor. Tamam mı?
No.
Lan adam yok mu ya? Bana M S gitti yine ya. İnternet gitti ya. Çıldırtacak benim oyun.
Nerede durayım?
Benim için fark etmez. Aha aşağıda adam var, aşağıda adam var. Şuraya dur.
Marked a location.
Nerede adam? Konum at.
Attık ya geri zekalı.
Görmedim. Sensin gerizekalı. Beyinsiz.
Yerle bir olduğumda
Marked a location. Watch out!
göster kelleni bebeğim. Göster kelleni dal. Geri zekalı, geri zekalı. Aha atış sesi var. Nerede, nerede, nerede? Neredesiniz lan? Atış var. Anam beş elli altı mı kalmamış? otuz üç tane kalmış. Neyse beş kişi öldürürüm ben onu.
Ha, bir tane bot vurmak için kaç şarjör boşaltıyor? Sen de haklısın.
Aha Aslı'yı öldürdüler. Aslı nerede Aslı?
Yardım!
Aslı sen oraya niye gittin ya?
Boş.
Araba nerede? Arabayı al, arabayı al.
Aslı'yı kaldır Aslı'yı. Mehdi ben gidip onları alacağım şimdi. Aslı sen nereden vurdular?
I'm recalling a teammate. Thanks.
Burada elemanlar. Bak ateş etmeyin sakın. Ateş etmeyin.
O benim leşim.
Drop'ta bagi var.
Help!
Tamam. Mehdi, Mehdi kim vurdu?
I'm being surrounded!
Mehdi'ye gidin de ben şu evdekini alayım. Mehdi'yi tutun, evdekini alacağım.
Watch out!
M K var bunda. Ya bir yetiş ya aman. Üf.
Watch out! Watch out!
Bana bir yetişin, bana bir yetiş. Sis at buraya da bana bir gel sis at.
Watch out! Marked a location. Excellent work.
Şimdi sen de düşeceksin göreceksin.
Adamı infolamıyorsunuz ki öldüreyim.
Ee,
Aslı küstü çıktı oyundan. Mehdi'ye gidelim. Mehdi'ye. Mehdi gel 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 kardeşim.
nerede o gerizekalı?
Öldürdüm öldürdüm.
E, tamam sus o zaman.
Sağdan atıyor sağdan atıyor.
Ha gördüm. Evin içinde.
Öldür o zaman.
Tamam bir sus ya. Bir tanesi de çatıda.
Öldür o zaman.
Ha, bir tanesi de orada.
Info atar mısın?
O değil de mermim bitti.
Info'la da adamı öldüreyim, öldüreyim. Adam nerede?
Ay geliyor işte bu. Arkala, evin arkasındalar ikisi de.
Çok yardımcı oldun. Adamlar evin içinde.
Ya bir sus. Tamam evin içine girmiş işte, ne yapayım.
Bak bak bombaya nasıl oturuyor bak. Aa çok ayıp abicim, arkadaşını öldürdüm diye benim mi? Birini bayılsın.
Lan nasıl kastı? Oo şarj bitti.
Help!
Şarj bitti.
I'm being surrounded! Help! I'm being surrounded!
Dur geliyorum kardeşler, can basıyorum. Biri burada var. Aldım.
Sağda gel la. Aa, şarj aletini almamışım ya ben.
Hadi göster poponu. Göster totunu bebeğim.
Nasıl? Ahmet şarj aletimi almadın mı la? Şarj aletim yok.
Ne yapayım kardeş?
Ee dükkan anahtarı da yok.
Robot bakar.
Kızılay'a gideceğim.
Sofara gideyim geleyim ben dur. Ablamdan anahtar alayım geleyim dükkan açalım.
Ha, saçmalama, Kızılay'a gideceğim ben. Böyle mi gideyim telefonsuz?
Ablamdan anahtar alayım da geleyim diyorum ben de ne yapayım ey?
We're the best.
<laughs>
Hadi niye dalga geçiyorsun ya?
Sen benimle dalga geçiyorsun. Manyağa bak. Biraz önce sen şarj aletini götürmedin mi içeri?
Ya sen benimle dalga geçiyorsun. Ben seninle niye geçiyorum?
Mehdi'cim tamam mı kardeşim? Gönlün oldu mu?